Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Üçüncü bölüme çekiyoruz. Oo. Abi çıkamayacağız değil mi? Abi çıkamayacağız. Dur ben bir ses kısayım arkadaşlar. Ses çok fazla ve acı. Çıkmamız lazım. Ay. Ay. Ay arkadaşlar gördünüz mü? Son anda çıktım ha. Biraz şöyle hafif sesi verelim. Tamam. Bugün sizlerle ne yapıyoruz diye sorarsanız devamlı ediyor. Ve ee, ne yapsak ha? Şöyle kaydı hafif şöyle alalım. Aynen. Evet, devam ki ediyoruz. Bu, bu bölüm evi bitireceğim arkadaşlar. Ben bir ağaç kesip geliyorum. Buraları keseceğim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar bitirdim. Bütün odunları topladım neredeyse. Kestim. Bayağı bir uzun sürdü ve kırk yedi tane. Hepsini dönüştür. Abi bunlar yetmezse artık ben bırakırım oyunu. Yani yetsin. Şuradan çık. Ee, tamam bu da burada kalsın. Zaten yapacağız bir kat daha. Yalnız şurayı da yapalım da. Bayağı bir yüksek yapacağım evi. İki kat iki kat uğraşmayacağım. Direkt bir ev yapacağım yani kafamızı başımızı sokacak. Ya dur ya, buradan çıkacağız. Düşersem ama bir daha yok yani. Tamam. Of. Of of of. Şuradan. Tamam ya, direkt buradan başlarız, ne olacak. Arkadaşlar ben buraları keseceğim ya. Arkadaşlar bayağı bir kat yaptım. Bu da son kat olacak. Son çatıyı yapacağız. Üst kat falan yapacağım. Sonra bitireceğim işte. Son sandıkları artık yerleştireceğim. Her şeyi koyacağım. Sonra bir madene çıkarız. Gezeriz madende şey, bir şeyler toplarız. Ev bu, bu bölüm bitireceğimi yemin etmiştim arkadaşlar ve bitireceğim. Bana ne abi? Bilemiyorum ama biraz zor olacak gibi. Tamam. Bura bitti. Şimdi üst kat. Arkadaşlar dedem bir içeri girdi. Hmm, ben bir şeyler yaptım. Neyse. Videoyu böldüm. Özür dilerim. Neyse. Devam edelim. Şimdi oho arkadaşlar ikinci kat biraz bizim yavan oldu gibi.
Bilemiyorum. Gerçi yaparız ya. Uf, bilmiyorum. Arkadaşlar ben şu katı bitireceğim ya. Sonra madene de çıkacağız. Yani video yetmeyecek. Ben evi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar akşam oldu. Şimdi uyuyacağım. Ve içerisi kapkaranlık. Bura değil, merak etmeyin. Hemen uyu abi. Ve üst katı yapıyorum arkadaşlar şimdi. Bir serinlik gelsin. Bir serinlik gelsin. Patlama sakın. Döverim. Gelsen ne olacak? Ne yapacaksın ki salak? Patlarsa döveceğim onu bak. Bu arada üç tane elma buldum. Fırınımızı yerleştirelim. Fırın. Şunu da şuradan kır abi. Direkt elime getir. Ha, tamam. Bunu da buraya koy. Şimdi gelelim. Ne yapacağız? Ne yapacaktık? Tabii merdiven yapacaktık abi. Tamam birazcık şey yapalım. Sonra merdiveni yapalım. Merdiven. Neredesin? Güzel. altı tane ne yapayım oğlum ben? Çubuk lazım değil mi? Neyse şimdi. Creeper orada. Ama çok sıkıntı. Buraya gelmemesi lazım. Aa yetiyor lan. Vallahi yetiyor. Dur lan. Tamam böyle güzel. Böyle kalsın güzel. Şimdi üst katı yapmaya devam ki. Arkadaşlar şimdi birazdan cam toplayacağım. Ben buraları kesiyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz. Arkadaşlar evi yaptım. Ev bitti. Üst kat böyle. Şimdi dışarıdan bakacağım diyeceğim. Uyuyacağım. Başka uyuyacağım. Üst katta uyku yeri. Ev çok güzel arkadaşlar. Şimdi bir yaratıklar bu ölsün ölsün. Bu arada ben daha karakter yapacağım kendime. O zaman bitecek. Şey yapacağım ya, daha güzel olacak. He, say köprü yapalım şimdi. Köprüyü yapacağız. Köprü yaptıktan sonra videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Dur şimdi köprü. Köprü için neler gerek? Şöyle oh, tamam. Güzel şey lazım. Ee, tamam boş ver şimdi köprü için.
Ya bunu buraya ne, niye koyduk ya? Allah Allah. Kestim abi. Arkadaşlar çok sıkıntı abi. Ya yapma ya. Ben gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar köprüyü yarın yaparız. Ee, görüşürüz. Yok ya. Dur abi, olmayacak. Ben bu keseceğim. Bir yere açmamız lazım. Nereye açsak? Bir yere açıp keseceğim. Ben onu kesmem lazım. Tamam, üst katı sonra düzeltiriz. Çok sıkıntı değil. Ben köprüyü yapmadan gitmem abi. Oh, yok arkadaşlar, tamam. Ben onu öldürürüm yarın. Ee, bay bay, evi yaptım sayılır. Görüşürüz. Ee, evi yarın gösteririm size ama evi zaten yaptım sayılır yani. Şimdiden ve görüşürüz ve bay bay. Evin içi, içini göstereyim bir. Ve arkadaşlar dört like gelirse devamı gelecek. dört like. Hmm, ev böyle. Burada bir meşale koyalım. Meşaleler bitsin. Şu köşe aydınlansın. Güzel ev böyle. Güzel. Minik. Şurayı ben bir kapatayım. Tabi. Evet, bay bay ve görüşürüz. Wiiiu.